Yani benim en büyük sorunlarımdan bir tanesi zaten sizin başbakan olduğunuz bir ülkede köşe yazarı olmak. Çünkü bazen daha hayali kurmayı bitirmeden siz o işi yapmış oluyorsunuz. Ben de böyle ortada kalıyorum ve yeni bir dava bulmaya çalışıyorum.
Bu paralel örgütün
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ki bu enerji? Özel bir bal mı var? Ya da yediğiniz yemekte bir böyle katkı madde nedir?
Saat aldığımı, saat verildiğini kim söylüyorsa namerttir, edepsizdir, ahlaksız.
Bahse konu saatin şahsım tarafından alındığını ve bedelinin tarafımca ödendiğini belirtmiştim.
Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı?
Artık olimpiyat, olimpiyat hepsi hak getire. Bundan sonra bizden bunlara su yok, su.
Ben her birisi kendisinin duasını, sadece malını, mülkünü Hoca Efendi tebessümüne feda ediyor. Ya Hoca Efendi'nin bu dünya namına kendi adına istediği bir şey yoktur.
Siyaset millete hizmet etme yeridir. Şimdi burada hep beraber para kazanmak isteyen siyasileri eşit şartlarda rekabet edebilmek adına siyaseti bırakıp şirket kurup iş hayatına girmeye davet ediyoruz.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Bangladeş'te bacağımı kaybetmişim. Allah şahit.
Bin ömrüm olsa binini de veririm. Vatanım, milletim, dinimin, diyanetim için. Çektiklerim bana hiç fark etmez.
Yezidlere boyun eğmek yok. Demokrasiden dönüş yok. Özgürlükten dönüş yok.